Yağmur iner omzuma, yağmur iner omzuma, Karadeniz gibi arar mısın sevgilim sen de eski günleri?
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yemyeşil bir doğa ve Yeşil Huzur kanalındasınız şu anda. Bugün farklı içerikler çekeceğiz. Hadi başlayalım. Zeytin, Zeytin, Zeytinim, sen benim peşimden mi geldin? <laughs> Düşme oradan ha. Gel. Gel gidelim. Arkadaşlar işte Kemerli, önceki videolarımızda bahsettiğimiz artık anne oldu. İşte ismini ben Çikolata verdim kahverengi olduğu için. İşte buzağı görüyorsunuz. Çok tatlılar. Güzel annesi. Oo, tamam, sevdim seni. <laughs> Evet anne, buzağın kaç günlük oldu?
Bugün on beş günlüktü.
Bugün on beş gün.
Bugün on beş günlüktü bu. Yeni yılın yarısına doğurdu da.
Hmm. Ya gel bu tarafa gel. Anne, satacak mısın ineği? Durum nedir?
Evet, satacağım.
Ne?
İkisini, ikisini birden satacağım.
Ha, ikisini birden satacaksın.
İkisinin anasıyla bile gidecek.
<laughs> Yapacağım. Evet arkadaşlar, şuraya geçeyim ben.
Ha, ha. Hayvanımın hiçbir kusuru yoktu.
Evet.
Bir tüy böyle böyle ama güzeldi.
Böyle çizgileri var. O yüzden kayınvalidem Kemerli verdi ismini.
Çizgili ev var ama adı Kemerli'di. Çizgili ev ama böyle böyle hayvanlar iyiymiş diyor. Çünkü daha edemeyeceğim. Bu kadar kaldım.
Kayınvalidem yaşlandı. seksen yaşında oldu.
Kaldım köy, kaldım köye de. Köye do, baktım ki doğursun, şey etsin, buzağı etsin.
Evet.
Bekledim onu. Kaldım köye. Ha, şimdi zaten on beş günlük doğurmuştu.
Baksana ne yapıyor, bak bak. Annesini çok seviyor da. Şuna baksana ya, ne güzel.
Ya sen ne tatlı bir kedisin ya. Gri renkli bir kedi. Bu da köyümüze yeni geldi arkadaşlar.
Komşuluğa geldi.
<laughs> Evet. Anne bu e, ineğe yiyecek olarak neler veriyorsun?
Ayda bir çuval mısırını, bir çuval çepen, e, misi kırması versin, mercimek zamanı versin, çimen alırsın, böyle çimeni verirsin.
Mısır unu. Hı. Hı hı. Hmm.
Öyle ayda işte o kadar o kadar iyi. Her ay onu alacaksın o.
Buz, buzağı şimdi anne sütü içiyor.
E, bu, he, buza, e, buza günde üç sefer süt veriyorum.
on beş günlük. Hı hı.
Yumurta kırıyorum da.
E, ha, yumurta.
He, yumurta ovlaya yumurta kırıyorum da.
Hmm, güzel besleniyorlar da.
Yani ovlaya yumurta kıyıyorum onda. Üç sefer veriyorum ova. Öyle anasına sağı veriyorum. Biraz annesi içiriyor onu da. Biraz yaramazlık ediyor. Yaramazlık ediyor. Durmayın.
Ha, hareketli de.
Annesi, anası görüyor, uzanıyor içeyim onu diye.
<laughs>
Bu sefer uzaklaştırdık onları.
Hmm. Daha ben çok küçüğüm, yavruyum da.
Öyle, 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 öyle işte uğraşıyorum onunla.
on beş günlüğüm. Hmm.
Ben de bununla eğleniyorum.
<laughs>
Ben de bununla eğleniyorum ama satmak istiyorum onu.
Evet. Artık yoruldun da anne.
Yor, yoruldum. Ben de yoruldum. seksen yaşına bu kadar oldu da.
Evet.
Kaç sene oldu? İki, Mart'ta iki sene olacak onu alalı.
Ya. Ha, Mart'ta iki sene olacak.
Ben iki sefer doğurttum onu. Öyle işte. Ede, eden yok.
Evet ya.
Bir ben ne diyorum. Bir yoruldum, yoruldum.
Artık yoruldun.
Ne etsin?
Bak ne güzel. Bugün de şansımıza güneş geldi.
İyi, iyi hayvandı. İyiydi, iyi hayvanım iyi.
Onları da çıkardık.
<laughs>
Anne, ben bir meyve aldım. İsmini duydum mu hiç bilmiyorum. Mango.
Ben de şunu duydum onu. <laughs>
Şimdi o meyveyi ben sana getireceğim. Tadacak, tadacağız beraber. Ben de hiç yemedim mangodan. Hadi bakalım. Şimdi tadalım onu, getiriyorum. Bir bekle beni.
Tamam git, git götür.
Arkadaşlar bu gördüğünüz mango meyvesi. Egzotik bir meyve. Şimdi onu kayınvalidemle beraber tadacağız. Önce bir dilimleyeyim onu. Bekleyin şimdi. Arkadaşlar bunu böyle dilimliyoruz. Bunun dilimleme şeklini internette öğrendim. Ben de yapabilirim inşallah. Böyle gösteriyorlardı. Bunu şöyle yapıyorlar.
Kes, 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 kes. Ha, elini keseceksin, elini kes.
Yok anne bir dakika. Böyle yapıyorlar. <laughs> Gezmem anne gezmem. <laughs> Böyle yapıp böyle yaptıklarını gördüm. Sonra bunu böyle açıyorlardı. Buradan alıyordun. Şöyle kopartıp alıyorlardı. Doğu yapabilirsem.
Hı, evet.
Anne bir tadına bak.
Bu nedir böyle?
Bir tadına bak nasıldır diye. Ben güzel mi?
Hmm. Çok güzel.
Ben de çok merak ettim.
İlk, ilk sefer şimdi yiyorum.
Arkadaşlar ben de tadına bakıyorum.
Sanki tüm meyvelerin karışımı gibi.
Çok güzel, çok güzel.
Yani kavun tadı aldım.
<coughs> Biraz daha ver bana.
Bak anne.
Çok güzel.
Hangi tatları alıyorsun? Sanki böyle portakal, kavun gibi değil mi? İçinde.
Her meyvenin tadı var ondan.
Evet, çok farklı bir meyve.
He. He. Bu ne yetişiyor?
Nerede yetişiyor? Üzerinde Brezilya yazıyordu etiketinde. Böyle küçük.
Zehirle bize.
Yok yok, yapmazlar biz öyle.
Eşi yemeyelim. Ben, ben daha yemem.
İyi öyle işte. Tamamdır.
Yerine yesin. Çok güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hı hı.
İşte arkadaşlar, mango meyvesini de kayınvalideme tattırdım.
He.
Arkadaşlar, bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.